Selam liseliler, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Road to Boruto'ya hoş geldiniz. Yani ismi zaten ele veriyor ne yapacağımızı. Boruto'nun hikayesini oynayacağız. Ee, altyazılar İngilizce, seslendirmeler Japonca. Geçen sefer seriyle bir problemim vardı. Ya benim sesim çok fazla çıkıyordu ya da oyunun sesi benden fazla çıkıyordu. Bu sefer öyle bir şey olmayacak. Şeyden, Elgato'dan kaydediyorum. Onun dışında söylemek istediğim şeyler var tabii ki de ama çok zaman harcamayalım. Okey. Okey. Şey diyor. Bunlar hani Naruto Shippuden'in hikayesi bittikten sonra oluyor diyor. Dolayısıyla harbiden ha. Bilmiyorum, e, mangası biteli yıllar oldu neredeyse de. Animesi hala bitmediyse ve Naruto'nun sonunu bilmiyorsanız tavsiye ederim ki gidin, izleyin. Mangasını okuyun ya da oyununu oynayın ya da benim serimi de izleyebilirsiniz. Orada böyle e, Naruto ile Sasuke'nin son şey dövüşüne kadar her şeyi görüyorsunuz. Ama şimdiden uyarayım yani. Ee, izlemeye devam ederseniz ve e, hikayeyi bilmiyorsanız sonunu falan spoiler yiyeceksiniz. Uyarıldınız. Başlıyorum. Hmm. Dediğim gibi seslendirmeler Japonca, altyazılar İngilizce. Dolayısıyla hani anlamayan insanlar olacak. O kişiler için de hani çevirebildiğim kadar çevirmeye çalışacağım. Benim hani yolum şöyledir, <laughs> ninja yolum. Bütün diyalogları çevirmem de genel olarak hani konuyu çeviririm. Kısaca anlatırım o, hani geçen olayı. Çünkü bütün diyalogları çevirmeye kalksam birincisi izlenmez, ikincisi çok zor olur. İkincisi sinir bozucu olur. Maş, Masashi Kishimoto. Hı. Ha, söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu yanlış bilmiyorsam
名もなき巻物あり。
ya Boruto the Movie'nin hikayesini anlatıyor.
うちにし未だ結びの無い物語。
İlk çıktığında izlemiştim ben de. Hani çok hatırlamıyorum.
その顛末に臨む意志あらば、
Yine de genel olarak hatırlıyorum yani. Cutscene'lerde daha az konuşmaya çalışacağım.
開封せよ。
Dövüş olurken daha fazla konuşurum. Abi bu normal hikayenin açılışı gibi var ya. Yani Naruto Shippuden'in hikayesi sonunu açarken de böyle başlıyorduk. Güzel olmuş. Ne diyeyim. Uh. Ta buradan mı başlıyoruz? <laughs> Abi Naruto'nun sonundan başlıyoruz yani, tam Shippuden'den önce.
かつて戦いがあった。
かつて別れがあった。
Dövüş vardı, ayrılık vardı bir ara.
そして
Öncelerden.
再会があった。
Tekrar buluşma vardı. Yani buraları çevirmem gerektiğini düşünmüyorum.
再会は未来への道。
Abi Sasuke ikisinin de kolları yanmıştı doğru.
未来を抱く新芽に育たん。
Mangada kopmuştu kolları abi. Tabi burada yapamadılar onu.
新芽はやがて陽へと伸びゆき、また新たな忍びが始まる。
Yeni bir ninja doğdu. O klasik sahneyle başlayacağız bence ya. Böyle Hokage'lerin yüzünü boyamıştı ya. Başlamazsa şaşırırım gerçekten. Konuş konuşabilirsem de şaşırırım. Um, galiba ne oluyor abi? Ha. Vay abi Sasuke çok güzel, gerçekten çok iyi. Direkt başlıyoruz ha. Hadi bakalım. Abi Sasuke'nin zaten ultimate'i bilmiyorum yapıyor mu bu halinde ama yapıyorsa çok manyak, aşırı manyak yani. Filmde zaten Sasuke böyle yirmi saniye falan takıldı da. Hani bir sahnesi vardı ya, izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Abi Chidori ile bir gezegeni yok etmişti falan, o aşırı manyaktı. Ultimate o işte bu oyunda gezegen yok ettiği sahne. Okey, o nasıl bir şey ya? Bu arada oyuna henüz tam alışmadım. Uuu. Çok iyiymiş lan, direkt dibine teleport oluyorum. Abi yani ne deniyordu ona? Bilmem ne flame'leriyle Chidori'yi birleştirmiş falan. Bayağı O P ya Sasuke. Yani kesinlikle büyük ihtimalle zaten şey, Naruto evrenindeki artık bu zamanlarda yani yüzde yüz en güçlü kişi Sasuke. Daha güçlüsü yok abi. Naruto hani biraz biraz yakınındadır da yine de Sasuke kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Okey, oyuna konsantre olayım. Rinnegan evet. Neden sende o göz var diyor. Sana ne lan? Abi çok iyi lan bu. Normal hareketi gerçekten bayağı kolay Sasuke'ninki. Yapması. Hop. Uç yukarı. Hadi be. Bir şeyler olacak.
Uh. Vay anasını. Aldığıma şaşırmadım ya, biraz fazla oyalandım konuşacağım diye. Dövüşün ortasında. Bilseydim ultimi yapardım ya. Umarım şansım olur ileride yapmaya.
油断したな、金色。お許しを。
Beni affet dedi, kaçtı.
仕留めますので。
Kaçmamış. Bir daha mı? Filmde bunların olduğunu hatırlamıyorum. Tamam yani direkt direkt filmi yapmışlar yani. Filmi oyuna aktarmışlar gibi bir şey. Okey. Filmi izlemekten çok daha iyi olacak gerçekten. Ya film, her anime filminin olduğu gibi abi bu film de kötüydü. Neden biliyor musunuz? Çünkü hani filmin belirli bir süresi var işte, en fazla bir buçuk iki saat. Tonlarca şey sığdırmaya çalışıyorlar bir, bir buçuk iki saate, olmuyor tabii ki de. Gerçi çok film izlemedim. Naruto'nun bütün filmlerini izledim. Steins Gate filmlerini izlemiştim. Tek e, hafif güzel olan beşinci film sanırım, böyle Naruto babasıyla buluşuyordu. Neyse.
にあった数々の戦争を経て今日の平和を築いてきました。しかし、この平和を手に入れるために多くの忍びたちの犠牲があったことを私たちは忘れてはいけません。戦争で命を落とした忍びたちの死を無駄に
ボルト、ちゃんとリングを持ったの？
やべ、忘れてた。
しないために、そしてこの平和を維持するためにも、このことを次の世代の若者、そして子供たちに
あれ、どこだっけ？
お兄ちゃん、これでしょ？
伝えていかなければいけません。
サンキュー、ひまわり。じゃあ演習に行ってくるってばさ。
いってらっしゃい。
七代目火影の尽力により、バラバラだったいつつの里は一つになり、さらなる発展に向かい、一歩一歩歩んでいくのです。
Bu ne abi, direkt Adventure modu gibi mi? Ha. Bundan bir önceki modda da hikaye modu böyle işliyordu sanırım. Bir dakika. Developed by CyberConnect iki.
Geçen oyunda da köyde koşturuyorduk da bu oyunun hikaye normal hikaye modunda yani daha güzeldi bence ya. Hiç köyde saçma sapan zaman harcamıyorduk. Uuu, burada harcayacağız demek. İlginç.
サラダたちと合流しねえとな。
Sarada'yı bulmam gerek.
ゲームで遅れたことがバレたらまた怒られちまう。
Oynan, oyun oynadığım için geç kaldığımı öğrenirlerse yine bana bağırırlar falan.
場所は木の葉の門だったよな。
Hidden Leaf kapısında buluşmamız gerek.
サバイバル演習場に直行だったっけ？
Survival Training Field'a mı gitmem gerekiyordu?
行けばわかるか。
Nereye gideceğimizi tam bilmiyoruz. İki yer var. Gidip göreceğiz. Ah ne güzel abi. Dediğim gibi geçen sefer yani bu oyunun normal hikayesinde hiç uğraşmıyorsunuz bu açık dünyayla. Keşke öyle kalsaydı. Ya ben sevmiyorum çünkü bunu. Ee, diğer Naruto oyununda da sevmemiştim. Dolayısıyla büyük ihtimalle çoğunlukla hikayeyle uğraşırım. Yani abi genel olarak J R P G'ler zaten bana saçma geliyor ya. Çok sıkıcı geliyorlar. Hani Final Fantasy'nin bile o kadar cool şeyleri var, o bile sıkıcı geliyor bana yani. Öküz gibi param olduğu için hepsini harcamaya karar verdim abi. Ee, burada mana için şeyler de var sana ama ben sadece can istiyorum. Diğerleri zaten yeter bana. Oha! Hiç param gitmedi lan. Neyse, lazım olursa diğerlerini de alırım. Bu oyun para konusunda gerçekten hiç durmuyor yani. Böyle bir tek yapmanız gereken şey hani S renkli bir dövüş yapsanız hayvan gibi para geliyor yani. Puan geliyor ya da ne denirse. Bunlar var abi, oyunda tonlarca fotoğraf falan var ya gerçekten. Hani oyun kırk beş gigabayt herhalde bu, bunun yüzünden kırk beş gigabayt. Ben şey arıyordum hani böyle Boruto'nun fotoğraflarını falan arıyordum. D L C ile birlikte gelmişti diye düşündüm. Belki yani çok büyük ihtimalle vardır da bulamamışımdır. Abi hani fotoğrafları göstermenin bir öneminin olduğunu sanmıyorum da. Hani diğer ekstra kostümleri göstereyim en azından size onlar. Onlar en azından bakması daha ilginç. Bu bölüm beklediğimden çok daha sakin ve yavaş geçecek yani. Bunları alamıyorum. Ha, param yetmiyor lan. Bu kadar pahalı mı bunlar? Vay anasını. Bu kadar pahalı olduklarını bilmiyordum. Evet, kısaca böyle hepsinin üstünden geçiyorum. Merak edenler vardır mutlaka. Hmm. Ha bak, altta Gold Scroll istiyormuş. Paradan değil de e, çeşitli itemlerim yok, dolayısıyla o yüzden alamıyorum. Abi ben açıkçası hani o kadar D L C falan bütün D L C'lerle geldi ya, ben hepsi için daha fazla tonlarca kostüm bekliyordum açıkçası. Ama sanırım D L C kostümler burada çıkmıyor. Evet, geri kalan zaten Naruto ile Sasuke'nin kıyafetleri, hani öyle diyeyim. Bir de Kakashi'nin bayağı kıyafeti var. Sakura'nın da aynı şekilde. Onların da neden o kadar kıyafet olduğunu biliyorsunuz.
Bir de birbirlerinin kıyafetini giyiyorlar, evet. Neyse yeter. Hadi gidelim. Bakalım. Sarada'yı bulmaya doğru gidiyorum. Kapıya yaklaşıyorum, büyük ihtimalle buradadır diye düşünüyorum. Oğlum bu. Bu arada şu an karar verdim. Hani yüzde doksan ihtimalle yan görev yapmayacağım. Çünkü kendi başıma bile hani sıkıldığımda yapacağımı sanmıyorum yan görevleri. Gayet hani hiç seslendirme yok, hiçbir alt yok. Dolayısıyla direkt e, hikaye odaklı olacak bu seri. Hmm. Side quest'ler falan. Ha, burada olabilir Sarada. Gidelim bakalım. Bunlar, bir dakika, buralar neymiş? Forest ölüm ölüm şeyi, ölüm ormanı. Bu da Hidden Leaf ormanı, tamam. En iyisi ortadakine gidelim abi.
シャンナ
Ne yaptı?
惜しかったね。
Mitsuki. Sarada Uchiha.
まだまだ個人の力に頼っ
Ha! Konohamaru. Diyor hala kendi gücünüze bayağı dayanıyorsunuz diyor yani. Birlikte niye çalışmıyorsunuz kahpeler diyor.
大切なのは仲間とのチームワーク。
<laughs> Evet. Yine dediğimi devam ettiriyor işte.
仲 間と言われても一人足りてないんですけどね。
Hala bir üyemiz yok şu an.
ロー。それ今言わなくていいから。
Kimin umrunda?
だいたいあんな遅刻男がいなくてもこのハマる先生くらい。
O loser dedin şeye, Boruto'ya. Hadi bakalım.
遅刻男がなんだって。
Challenge accepted abi.
おりゃち、奇襲は失敗か。
あれだけ大きな声を出してれば奇襲じゃないよね。いや、逆にその大胆さが次の火影としての器を表しているのかな。
火影になるのは私。ってボルト、あんた遅刻だから大遅刻。
Çok geç kaldın diyor.
気にするなって。
Küçük detaylarla uğraşma.
行くぜサラダ、ミツキ。このハマる先生を倒して遅刻のことなんか帳消しだってばさ。
Abi acıyalım adama ya. Yeterince dayak yedi zaten. Neyse biz bir de biz dayak atalım, tamam. Pain falan köye saldırdığında başına gelenler. Abi bunlar gerçekten çok gereksiz. Oyunu en zor modda oynuyorsan belki işime yarar da. Onun dışında çok gereksiz buluyorum böyle item kullanmayı falan.
Okey, bonuslar falan var. Pek umursamayacağım. O tip bonusları falan kendi başımayken tamamlarım. Hani sonra sürekli bir şey yapmaya çalışıyorum ee, falan, kafam takılır ona. Oyunu umursamam. Sizin için de sinir bozucu olur. What the fuck? Uuu, ben Rasengan yapıyoruz sanıyordum. Doğru. Ya Boruto ile biraz oynadım da farklı versiyonuymuş benim oynadığım yani. Rasengan yapabiliyor ve hatta Rasengan'ı fırlatıyor falan. Biraz yavaş ama güzel yani hareketi. Ne yapıyorsun? Konu, Konoham, Konohamaru.
僕でよければいつでも。
Hadi bakalım. Biraz yaklaşmak için zaman kazandık. Hmm, dibine girip yapmam gerekiyor. Bir dakika. Çakramı fullleyeyim. Gel bakayım. Lan. Ne, fena değilmiş. Fena değilmiş. Rasengan'ı bekleyeceğim ama. Ne yapıyorsun? Wow! Doğru. Artık şey yapabil teknoloji gelişmişti abi böyle. Hani Skyrim'de var ya böyle scroll alıyorsun abi. Ezik olsan bile, hayatında büyü yapmamış olsan bile o büyüyü rahatça yapabiliyorsun. Hatta bayağı güçlü büyüler yapabiliyorsun sırf scroll'un var diye. Bu da aynı hesap mesela. Atıyorum Rasen, yani benim hatırladığım kadarıyla Rasengan yapmayı bilme abi. Ya da hatta şey gücün bile olmasın, çakran falan bile olmasın. Hani Shinobi olma ihtimalin bile olmasın. Sanırım o alet sayesinde Rasengan yapabiliyorsun. Neden Naruto'yu kullandım abi? Aklımda Rasengan yapıyor diye kalmış çünkü o yüzden <laughs> kullandım Naruto'yu. Naruto believe it. Believe it. Neyse hadi ciddileşelim biraz. Ben ve ciddileşmek. Aa, tam ciddileşiyordum. <laughs> Yenildi zavallı Konohamaru.
よくできた方かな。
İyi gitti. Bence de iyi gitti. Sen <laughs> bu yüz ifadesini yapana kadar gerçekten iyi gitti. İki kere fırlat diyor. Fırlat derken abi. Ey, S aldık. Yani bol bol para aldık ayrıca. Yeni karakter açıldı. Tabii ki de Mitsuki. Başka? Daha Sarada açılmıyor. Sarada zaten açık, doğru. Naruto da açık ama Boruto da açık. Belki yeni kostüm açılır onlar için.
へっ、やっぱ俺がいてこそのこのハマる班だってばさ。
Ben siz ne olursunuz? <laughs> Dövecekler şimdi.
やっぱり七代目火影の息子の君がいないとね。
Yani yedinci Hokage'nin ne olursun.
四国男が偉そうに何言ってんだか。
Diss atıyor yine zamanında gelemedik diye.
つうかあんた、なんで遅刻してきたのよ。
まさかまたゲームやってて遅れたんじゃないでしょうね。
Neden geç kaldın? Yine oyun mu oynuyordun?
まさか、んなこと。
じゃあなんで顔を背けああ？
O erken bastım.
い、いや。
お前たちは仲がいいのか悪いのか。正直、チームワークはまだまだ改善の余地があるが、
Takım çalışmanın üzerinde bayağı işimiz var diyor.
今の強さなら今度の。
Ama şimdiden bu kadar güçlüyseniz
はい、木ノ葉丸です。
Bluetooth'u aktifleşti adamın, tabii unutmuşum.
無線連絡？
なんだろう。
ええ、了解しました。
Keşke arkaya...
緊急任務だ。
Oo. Emergency mission abi. Acil bir görev varmış. Keşke arkaya hafif bir tema müziği falan bir şeyler koysalarmış yani, böyle boş kalmış.
熊が出没し、田畑に被害が出ているらしい。
Bir ayı mı?
俺たちはこれより現場に。
Ayı bir köye taciz ediyormuş abi, evlere falan saldırıyormuş herhalde. Ayıyı yakalamamız gerek. Ben de aynı tepkiyi verdiler.
ついてこい。
Gidelim.
今回の任務もボルトなら楽勝だよね。何せ次期火影なんだから。
Nerede? Çinç daha önce görmedim öyle bir kelime ama bayağı kolay olmalı de- diyor herhalde. Sonuçta bir dahaki Hokage olacaksın falan.
おかげになるのはわた。
俺は火影になんかならねえよ。
O bir dahaki Hokage olmayacağım ben Boruto dedi.
てっきり
Sarada da bir dahaki Hokage olacağım deyip duruyor.
君の祖父も父親も里で一番偉い火影なんだし。
一番偉いとかなんだとか、一番近えとこにあるもんも見られねえ火影なんて。ダッセーんだよ。
Ay tripker Naruto.
クソ親父。
Ha bu main görev değildi demek. Vay anasını. Öyle miydi hiç bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Babasına sevdiyse saygı duysa ne olacak yani, ona en yakındakini göremiyor. Kendinden bahsediyor tabii ki. Hikaye gayet basit işte abi. Babasını atar, atar yapıyor, ona zaman ayırmıyor diye. Abi Naruto'yu böyle modern görmek bayağı mindfuck yapıyor beni ya. Ha, bütün Hokage'ler. Doğru, Kakashi Hokage olmuştu bir süreliğine.
その熊捕獲は誰に行かせたんだ？
Ayıyı yakalamak için kimi gönderdiniz?
木ノ葉丸の藩に行かせた。
Hey Shikamaru.
あいつには例のあれを持たせているからな。データ取りにはちょうどいい。
Okey, bilgi toplamak için bayağı iyi olmalı bu görev.
もうそろそろ里に戻ってきてもおかしくない時間だ。
Şimdiye kadar geri gelmiş olmalılar. O ayı mı? <laughs> Abi o Pokemon ya, ne ayısı?
クマだから。
パンダだろ。
Aynen, pandaya daha çok benziyor.
いや、だからこれはパンダに見えるクマだから。
Hayır, sadece panda gibi gözüküyor bu bir ayı.
どっからどう見てもパンダだろうがよ。
Ah, nasıl bakarsan bak bu bir panda.
木ノ葉丸先生、あのクマパンダの捕獲に使った。
ああ、これか。
あ、それ私も気になってたんです。
Yani Rasengan yapabilen aletten e, bahsediyorlar şu an. Onun hakkında soruyorlar.
の演習の時も使ってましたよね。
これは科学忍具班の試作品。
Hmm.
この忍具の中には術を封印した
Aynen bak abi, Skyrim'deki gibi resmen. Aletin içinde küçük bir şey varmış. Parşömen varmış. İşte Skyrim'de de aynı şekilde parşömene bir şey yapıyorsun falan. Sonra istediğin büyüyü yapabiliyorsun. Bu da aynı hesap.
極端なチャクラを持たない一般人でもこれを使えば術を使うことができる。
Az önce anlattığım gibi. Ya çakraları olmasa bile kullanabiliyorlarmış büyüleri.
で、今回はそのデータを取ってお前たちやあのクマ相手に使ってみたってわけだ。
Şey, Jutsu'yu pardon.
へえ。
さて、とりあえず演習とクマ捕獲任務は完了だ。これよりなな代目に報告に向かう。
Neyse, bu iş hani görevimizi bitiriyor.
俺は先に
yedinci Hokage'ye şey yapacağım.
お前たち火影室に来るよう
Rapor vereceğim. Neyse sonra gel Hokage'nin ofisinde benimle buluş. Buluşun daha doğrusu. Çoğul söyledi.
に。いいな、ボルト。
Anladın mı Boruto? Bu arada bunlar yan görev olarak sayılsa bile bunları yapabilirim. Çünkü en azından
えい、分かってやすよ。
hani konuşuyorlar, ses falan var. Uğraşmışlar en azından bununla.
後でな。
Sonra görüşürüz o zaman. Bay bay. Nereye gittiysen artık. <laughs> Şu ismini unuttuğum çocuk da Danone'ye falan benziyor. Onlarla birlikte mi takılacağız? Yay, ne güzel. Okey, şimdi ne oldu, ben nereye bastım? Bunlardan hiçbiri yapılmış gözükmüyor. Hmm. Ha, okey, okey. Yani az önce yaptığım main mission'mış anasını satayım. Hikayenin yüzde üçünü tamamladık bile. Vay anasını, bu hızlı bir seri olabilir o zaman.
Hızlı bir seri olabilir. Gerçekten. Ya bunları yapma, yapacağımı düşünmüyorum. Ger- ya abi çünkü yapayım dedim hani ana görev dışında bir şey bir bakayım nasılmış dedim. Yani bildiğin ah, o kadar basit ki yani Fetch Quest'in dibine vurmuşlar. Hani e, beni kargalar sinirimi bozuyor. Şu üç noktada karga sürüsü var, onları kovala. Hani bundan ibaret. Ne oynamaya değer ne görmeye değer. Eğer çılgın bir şekilde öyle değilse bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hani siz biliyorsanız, gerçekten gördüyseniz falan söyleyebilirsiniz de. Şimdi dediğim gibi ana görevleri e, yaparak devam edeceğim. Onu da dedikten sonra e, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.